Avrupa'da oynuyor. Ondan dolayı mı?
O sürpriz dedi ama bir sürpriz var dedi.
Ondan dolayı mı dedi yani?
Evet, bir sürpriz var dedi. Furkan Korkmaz. Pek sakat gibi değil. Kaytardı smaç yarışmasından galiba. Arda Turan, bir hatalı yürüme var mıydı? Arda! Arda smaca gitti ama kendisine faul mü yapıldı?
Faul.
Evet.
Faul, faul.
Arda çizgiye gidecek. İki atış.
Kendi oyuncusu faul yaparak faul çizgisine gelmiş oldu böylelikle.
<laughs> Faulü Steve yaptı. Evet, Arda çizgide. Arda çizgide. Dört sayısı var Arda'nın. Bir de gümbürtüye giden asistleri var. Hocam tek sportmenlik dışı diyor Theodore için. Evet, aralarında bir trash talk oldu. Neyse, tatlıya bağlandı. İlk atışını kaçırdı Arda.
Kaçırmaya bile tahammülü yok.
İkinci atış. Evet, tekrar edecek boyalı alanı. Erken ihlal var. Atana kadar ihlal olur bence. Olmalı da. Arda Turan. Bu da olmadı ama neyse. Çiz- çizgide problemi var.
İleride ileride bekliyor şu anda Arda.
Evet. Furkan. Sinan hemen gönderdi. Stimac. Bıraktı. Şimdi smaç mı geliyor? Olmadı. Olmadı. Steve.
Çalışmamışlar, çalışmamışlar.
Evet. Yani Stimac bile kaldıramadı ama burada inanılmaz bir smaç var. Summers.
Böylelikle de Asya öne geçti.
Arda şimdi üçlük deniyor. Top çemberi turladı çıktı. Stimac bir daha dedi. Haydi Arda. Ve gol! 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 Arda Turan, büyük bir alkış sana. Gerçek bir şovmensin.
Arda'nın seyrettiği bir maçta üçlü kaçırmaman gerekiyor.
Ha, öne geçirecek demiş.
<laughs>